Merhaba, Hava Şahin ile Hayatın İçinden programına hoş geldiniz. İşleyeceğimiz konu aşk, aşk üçü çekiyoruz. Bundan önceki aşk bir, aşk iki ve aşk üç, üçü <laughs> mutlaka izleyin. Aşk insanın sizin de gördüğünüz gibi dilini dolaştıran bir cümle. Daha konuşurken insanın içi aşık olmaya, aşık olmak istiyor. Aşk güzel bir duygu ama aşkın da bir bedeli var. Burada size anlatacağım, sizin birinci videoda bahsettiğim gibi bir kusurunuz var. Seçmeyi bilmiyorsunuz. Seçmeyi. Çünkü siz narsistleri tanımıyorsunuz. Narsistlerle daha önceden ilişkileriniz oldu, onlara alışkınsınız. Onların kim olduğunu biliyorsunuz ama şu ana kadar onları çok iyi tanıdığınızı düşünüyorsunuz sadece. Tanımıyorsunuz. Bundan öncekilerinde de söylediğim gibi onlar sizi çok iyi yansıtır. Sizin size aynı kendinizi sevmek gibi bu. Bir narsiste aşık olduğunuzda eğer siz kendinizi çok seviyorsanız aynı kendinizi seversiniz. Onda her şey kendinizi sevdiğiniz gibidir. Peki siz eğer narsisti seçebilseydiniz bu narsist midir, değil midir ya da başka bir kişilik bozukluğu? Başka bir kişilik bozukluğu sizi haklarınızı, sınırlarınızı ihlal ettiğinde, size zulmettiğinde, size acı çektirdiğinde, siz bunu size benzediği için, birkaç gün mutlu ettiği için hayatınızda tuttunuz. Birkaç gün sizi mutlu edip sonra yine mutsuz ediyor. Önce mutlu ediyor, sonra mutsuz ediyor. Size bir sürü oyunlar yapıyor. Bu oyunlarla sizi kendine aşık etti, sizi kendine bağımlı etti. Siz onun şu anda bağımlısısınız. Aynı bir e, uyuşturucu gibi, aynı bir alkol bağımlısı gibi, aynı bir sigara bağımlısı gibi. Şimdi şu anda siz ona bağımlı oldunuz. Çünkü size istediğiniz tüm hormon, yani mutluluk hormonlarını yükseltiyor sizde. Sizde değerli olmayı yükseltiyor, sizde iyi hissetmeyi yükseltiyor, sizde güçlü hissetmeyi yükseltiyor. Normalde de bu hisleri hissedersiniz ama normalde mesela aşık olsanız normal bir insana, narsist olmasa veya herhangi bir kişilik bozukluğu olmayan bir insana aşık olsanız, bu insan sizi sevse, siz de onu sevseniz ve sizi kendinizden daha çok korusa, siz de onu kendinizden daha çok korusanız, mutlu bir evliliğiniz olsa. Çünkü normal insanlar bir başkasını kıracağım diye elli kere düşünerek hareket eder. Der ki aman Allah'ım ben bunu incitmeyeyim. İncitmemek için düşünür. Seni önemsediği için düşünür.
Şunun için düşünmez. Narsist de seni düşünür, seni incitmemek için. Niye? Çünkü seni elinden kaçırmamak için. Biraz ileri giderse kaçarsın biliyor. O yüzden çok ileri gitmez. Azar azar ileri gider. Azar azar. Azar azar. Mesela yüz metrelik alanı yüz metreyi birden gitse seni kaybedeceğini biliyor. O yüzden bir metre bir metre gider. Bir metre gider. Orayı kendine yer yapar. İkinci metreye gider. Orayı kendine yer yapar. Üçüncü metreye gider. Dördüncü metreye gider. Yavaş yavaş gittiği gibi sen ona artık bağımlı olursun. Aynı şu örnekteki gibi. Mesela bir kaplumbağayı soğuk suyun içerisine koy, altını yak. Yavaşça yandığı zaman bir de bakarsın ki o pişmiş. Ama aynı kaplumbağayı sıcak suyun içine atsan mesela, e, oradan kaçmanın bir yolunu bulur. Çünkü ona değdiği anda zıplayacaktır. Zıplayacaktır ve kurtulacaktır oradan. Bu da kaplumbağa değil, kurbağa. Bu videolarda yaptığım hatalardan, dil sürçmelerinden ötürü hepinizden özür diliyorum. Biliyorum bundan önceki videolarda yarım kesildi. Benim suçum değil. Hani derler ya, suç bir kürk olsa kimse giymez. Ben de giymiyorum. O kadar çok narsistlerle içli dışlı oluyorum. Ben de giymiyorum artık kürk olsa. Siz de giymeyin. Üstünüze hiçbir kürk giymeyin. Suç sizde değil. Ama bir suç var sizde. Nasıl bir suç biliyor musunuz? İnsan seçemediniz. İnsan seçemediniz. Seçtiğiniz o insanların hep aslında gördüğünüz hatalarını, hep onların e, yamuklarını gördünüz, üstünü kapattınız. Artık lütfen görmeyin. Eğer birisi sizi aradığınızda size hemen cevap vermiyorsa onu artık bir daha aramayın. Arıyorsanız da emin olun ki çok ihtiyacınız varsa arayın. Yoksa bir daha öyle ileri geri aramayın. Arayacağınız zaman kendinize hizmet ediyorsa arayın. Yoksa eğer seni değersizleştiriyorsa, canını sıkıyorsa çok önemli bir şey olmazsa arama. Çünkü hayatın içinde her yerdeler. Birini, ikisini sil, üçünü sil, beşini sil. Ee, sil sil nereye kadar sil? Onları tanıyacaksın, onlarla iç içe yaşayacaksın. Nasıl ki onlar seni tanıyorlar, seni kendilerine aşık etmenin bir yolunu buluyorlar. Sen de onlarla beraber yaşamanın bir yolunu bulacaksın. Her zaman dediğimiz gibi onlar aptaldır, onlar gerizekalıdır, onlar şöyledir, onlar böyle. Öyle değiller. Onlar akıllılar. Onlar aynı o küçük çocuklar araba kullanmayı daha önceki örneklerde vermiştim. Küçük yaşta öğreniyorlar ya. Hani küçük yaşta öğrenenler. Onların kabiliyetiyle sen kırk yaşından sonra öğrenenin kabiliyeti aynı olmaz.
Çünkü onlar çok daha seri hareket ediyorlar. Arabayla bedenleri birleşiyor. Hani o on bin saat kuralı gibi. Sen on bin saati doldurana kadar aylar yıllar geçecek. O çocukluğundan beri başlamış. O bu oyunun kurallarını çok iyi biliyor. Onlardan ancak kendin olursan kurtulursun. Onlardan ancak kendin olursan kurtulursun. Onlar çok iyi yalan söylerler. Onlar yalan söylüyor diye sen de yalan söylersen suçluluk duygusundan gece sabaha kadar uyuyamazsın. Sen yalan söylemezsin. Sen insanları aldatmazsın. Sen kimseye rol yapmazsın. Sen çakallık nedir bilmezsin. Tamam. Sen kıymetli olansın. Niye kıymetsiz olan birisine benzemeye çalışıyorsun? Niye kıymetsiz, bir değeri olmayan birisine benzemeye çalışıyorsun? Senin bir değerin var. Senin değerin olduğu için bu insan peşinde. Sana sadece akıl oyunu yapıyor. Arıyor, aramıyor, soruyor, sormuyor, öyle yapıyor, böyle yapıyor. Her ne yapıyorsa şu anda sana, İnan ki zaten herkes aynısını yapıyor. Sadece sen yoksun onun hayatında. Eğer şu anda ilk dönemdeyse tamam, şu anda sen varsındır. Çünkü seni elden e, kaçırmamak için sana kilitlenmiştir. Tamam mı? Hani o avcının avına kilitlendiği gibi seni yakalayana kadar senin peşindedir. Ama yakaladığında o içindeki o koşma arzusu bitecek. Koşma arzusu bitip o haz durduğu zaman ne olacak? E başka ceylanlara bakacak. Başka ceylanların peşine koşturmaya başlayacak. E başka ceylanlar ortalıkta koşarken e senden işi yok yani. Seni alacak, o boğazından o canını çekecek, seni oturtturacak bir yere. Ondan sonra da sana her gün selam verecek. Şekerim, balım, bir tanem. Hani kahvaltım hazır mı? Ana yemeğim hazır mı? Ana akşamlığı yaptın mı? Sabahlığı yaptın mı? Elbisemi ütüledin mi? Yemeğimi hazırladın mı? Sana böyle bir ihtiyacı var. Eğer bunları birisine yaptırıyorsa parayla mesela, hani bir aşçı varsa, şu varsa, bu varsa. E bu sefer de senin görüntüne ihtiyacı var. Hani ailesi olan adam şöyle iyi, böyle iyi falan bir itibar var ya, bir saygınlığı var. Ondan seni de yanında tutuyor. Yani ya da çocuk yapacak, onun için lazımsın. Herhangi bir, bir sebebin var. Yani senin orada evliysen orada olmanın bir sebebi var. Çünkü bu insanlar önceliği kendine verir. Öncelik sen değilsin. Öncelik kendi. Yani kendine lazım olanı aldı. Aynı zamanda şöyle düşün, sana bir tane telefon lazım. Çok lazım, iletişim için lazım, herhangi bir şey için lazım. Sen bunu alacaksın. Tamam. E o da ona lazım, aldı. Sen bundan duygu bekleme. Sen bundan romantiklik bekleme. Yapıyorsa seni taklit ediyor. Bir gün vazgeçecektir. Yavaş yavaş vazgeçecek. Hani seni elde edene kadar bir metre, bir metre, bir metre geldi ya. Şimdi de bir metre, bir metre, bir metre geri gidecek. E gittiğinde ne olacak? O metreler bitince sen de biteceksin. Sen sonra diyeceksin ki ya bu adam önceden böyle değildi, böyle değildi. Nasıl oldu da şimdi böyle oldu?
Bu adam başından beri böyleydi. Sadece sen bir avdın, o da avcıydı, sen yakalandın, o da yakaladı, hazına vardı. Şimdi başka hazlar peşinde. Tamam. Her e, narsist aldatır mı? Yani aldatma olasılığı çok yüksek. Ama sen onun aldatıp aldatmayacağıyla ilgilenme. İlgilenme onun aldatıp aldatmayacağıyla. Sen de narsist gibi düşün. Kendine bak. Kendine bak. Yani onun gibi düşün derken onun gibi ol demiyorum. Onun mantığına bak. Ne yaptı? Kendine lazım olanı aldı. Sana da, sana da lazımsa, tamam mı? Sana da lazımsa tut. Lazımsa tut. Lazım değilse bırak, at gitsin. Tamam? Yani fazlasını bekleme. Fazlasını bekleme çünkü beklersen üzülürsün. Üzülürsün, adamı tanı. Tanımadığın bir insanla yaşamaya çalışma. Tanı, tanı. Seni sık sık aldatıyor, senin onurunla oynuyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor ve sen şu anda çok zor durumdasın. Sen ne yapıyorsun? Falcılara gidiyorsun, tarotçulara bakıyorsun. Ay şu kadın tuzla yıkanın dedi, bu kadın şunla yapın dedi, böyle yap. Ya senin kocan dönme zamanı geldiyse dönecek. Dönme zamanı gelmediyse dönmeyecek. Çünkü bunların döngüsü var biliyorsun. Yüceltirler, değersizleştirir, terk eder, dönerler. Bu kadar bunlar döner, dururlar böyle. Bu arada giderler, giderler, gelirler, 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 giderler. Böyle, böyle. Bunlar böyle canım benim. Sen bundan çok fazla bir şey beklediğin için üzülüyorsun. Bundan daha fazlasını bekleme. Sen de ki bu adam bana yapmıyor bunu. Bu adamın cinsi bu. Sen <laughs> erik olandan armut olmasını istiyorsun. Adam erik. Adam armut değil ki. Ayva hiç değil. Ya sen bu adamdan, sen o yakalandığın an bu adamın gerçek yüzü ortaya çıkmaya başladı. O ana kadar sen kendine aşıktın. Ve sonra yavaş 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 ortaya çıktı. Ya bir insan şöyle yaparsa onurum zedelenir, böyle yaparsa, ya bunun kararını sen vereceksin. Sen kimseye aşık olmadan önce de sonra da hayatının kontrolünü kimseye bırakma. Kimseye teslim etme. Senden kontrolünü almaya çalışanların bir numarası vardır. Sana evde otur ben sana bakarım diyorsa bir numarası var. Bakıyorsa gerçekten, hani bir, bir zamanlar bakıyorsa, bir zamanlar yapıyorsa, bir zaman da gelecek sen onun işine yaramadığın için atı verecek. Hadi bakalım eyvallah, eyvallah diyecek. Hadi bugüne kadar baktım, bundan sonra da kendim bak. Tamam mı? Ama şimdi, şimdi o zamanlar bakıyor diye hep bakacak değil ki. Tedbir alacaksın. Tedbir alacaksın. Kendini donanımlı yapacaksın, çalışacaksın, kendine güveneceksin. Allah sana da iki ayak vermiş, iki kol vermiş. Ona güvenme. Şu anda her şey bol olabilir. Al biraz biriktir, biriktir, biriktir. Sakla zamanı, gelir zamanı diyeceksin.
Gelecektir zamanı. Güzel şeyleri harca. Güzel şeyler için biriktir. Çünkü sen kendine ne kadar çok güvene alırsan, çünkü sen güvende olmayı seviyorsun. Güvende olmayı hissetmek istiyorsun. Zaten evlenmek istemenin sebebinin çoğusu da hani güzel yuvam olsun, çocuklarım olsun, hayatım olsun, güvenli bir hayatım olsun istiyorsun. Güvenli bir hayatım olsun isterken bir işte çakalın kucağına düştün. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın şimdi? E bunun çakal olduğunu anladığın zaman tamam, sen sevmek istiyorsan sev, sevme duygusunu senden alamaz kimse. Sevmek istiyorsan sev, çünkü sen adrenalin dolu insanları sevebilirsin belki. Çünkü alışkınsın sen, hayatında muhakkak birisi var, bu hayatı sana alıştırdı. Sen o alışkın olduğun şeyi istiyorsun. Yoksa durup dururken seni kullanmaya çalışan bir insanı insan niye sevsin? Niye sevsin? Sevmek istiyorsan sev ama sınırlarını koru. Sınırlarını geçmesine izin verme ve gücünü ona teslim etme. Senin kalbin iyi, vicdanlı, sen iki dakikada yumuşarsın. Ama karşıdaki öyle değil. O alacağını alır, gene kenara çekilir. Alacağını alır, gene kenara çekilir. O yüzden karşıdakine güvenmekten vazgeç. Kendine güvenmeyi seç. Kendine güvenmeyi seç. Aşk videoları olduğu için bunları sana anlatıyorum. Normal insanlar da böyle olmaz. Vaktin varsa artık dönebilirsen, neresinden dönsen kârdır der yine atalarımız. Dönebilirsen dön. Yeni birisine aşık ol. Yeni birisiyle evlen. Ama bu seferki muhakeme yeteneğinden geçsin lütfen. Durup dururken sana aşk metiyeleri diziyorsa, durup dururken seni göklere çıkartıyorsa, durup dururken seni yüceltiyorsa, bil ki o çıkardığı yerden rahatlıkla seni aşağı indirecek. Sana bir sürü iltifatlar yağdırıyorsa, tamam mı? Seni oradan da aşağıya kendi indirecek. Oraya çıkmak tabii ki lezzetlidir. Ama inerken çok zor olur. İnerken çok zor olur. O yüzden normal insanlar öyle yapmazlar. Normal insan tanır, yavaş yavaş sever, yavaş yavaş sever, yavaş yavaş arkadaş olur, yavaş yavaş muhabbet eder, yavaş yavaş birbirlerini tanır, birbirlerine dost olurlar. Öncelikleri karşıdaki insandır. Karşıdaki insandır, üzülmesini istemez. Kimseyi kırmak istemez, kimseyi üzmek istemez. Yumuşak kalplidirler, aynı senin gibi. Aynı kendin gibi.
Ayırt et. Bu narsistlerin gizlileri var, açıkları var, ihtişamlısı var, görkemlisi var. Bir sürü çeşidi var. Bir sürü karakteri var. Bunların popüleri var, bunların lideri var, bunların barışçılı var, bunların soğukkanlıları var. Bunlar çeşit çeşit. Çeşit çeşit ama özellikleri hep aynı. İçlerinde yetersiz küçük bir çocuk var. Yetersiz, aşağılanmış, kendini bir şey olmadığını düşünen, yani kendinin iyi bir şey olmadığını zaten kendi de biliyor. Sadece kendini üstün ırktan görüyor işte, yani aslanın soyundan. Aslanın soyu aslan olur hesabı. Kendi de aslanın soyundan geldiği için aslan olduğunu düşünüyor. Yoksa başka bir şey değil. Tamam. Kendine normal bir hayat kur. Zor olabilir ama muhakeme yeteneğini geliştir. Seçme yeteneğini geliştir. Seç. Seçilme. Seçilirsen bir gün bırakılma ihtimalin yüksek. Seçersen, kendin seçersen istediğinde bırakırsın, istediğinde bırakmazsın. Ama sen seçmiş olursun. Sen seçersen zaten vazgeçmezsin. Lütfen birilerinin seni seçmesine izin verme. Sen seç. Seçerken de dikkatli ol. Bugüne kadar ne yaptıysan artık onları yapmamak için daha dikkatli ol. Daha dikkatli ol. Bundan önceki videolarımızı da izle. Onların içerisinde de güzel bilgiler var. Ve bundan sonra da izlemek istersen kanala abone olup beğenerek yorum yaparsan ben de seni tanırım ve fikirlerini de öğrenirim. Belki istediğin bir video konusu vardır. Onu da yazarsan ileride onu da çekerim. Bu yarım kalan, yarım yarım bitirdiğim videolar. Ben daha yeni başladım bu işe. <laughs> O yüzden hazır böyle güzel olsun dedim. İçimden geldiği gibi size yaşam tecrübelerimi anlattım. Siz de lütfen kendinize saygınızı, sevginizi kaybetmeyin. Çünkü eğer kendinize saygınızı, sevginizi kaybederseniz hasta olursunuz. Hasta olmayın bir başkası için. Mutlu, güzel, umutlu hayatınız, aşk dolu yaşamınız olsun. Sevgi ve muhabbetle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.